Merhaba arkadaşlar. Bugün Yusuf Aras'ın yeni Hot Wheels garajı ile oynayacağız. Hadi oynayalım. At bakalım. Bakalım bunu çıkaracak mı? Oo, çıkarmadan geçti. Bir de ben deneyebilir miyim?
Tamam.
Tamam. Şöyle
Şunu ben bir çekeyim de.
<coughs> çek bakalım.
Orası düz ters.
Ay ters yapmışım.
Şuna basacağız.
Ah.
Çok güzel bir oyuncu. Durun ama bir düzelteyim.
<laughs> Dur basam. Ba.
La. Dı.
Ya ben kaybettim.
Ben bir numarayım.
<laughs>
Ben şu an birim.
Tamam.
Sen sıfırsın.
<laughs> Yusuf Aras. Ben kağıt getireyim de puanlarımızı buraya yazalım mı? En yüksek puan olan kazansın mı?
Evet.
Tamam, ben kağıt getiriyorum hemen.
Abla sen bana bir yaz, kendine sıfır yaz.
<laughs> Tamam, hemen kağıt getirip geliyorum.
Bakayım kazandım.
Arkadaşlar biz kağıdı getirdik. Şimdi buraya yazalım.
Bir ve sıfır yazacağız.
Hayır, ilk hatlarımızı yazalım öyle.
Evet. Sonra da bir ve sıfır yazacağız.
Tamam. Hadi yazalım.
Evet.
Arkadaşlar şimdi Yusuf bir almıştı. Ona bir yazalım şöyle.
Evet. En baştan sayacağız.
Bana da sıfır yazalım. Hmm. Hadi.
Şimdi Allah'ım inşallah atar.
<gasps> Arkadaşlar Yusuf'a bir tane sıfır ekleniyor. Güzelce onu takalım arkadaşlar, biz gelelim. Arkadaşlar şimdi bende sıra. Hazır. Oo, ben bir tane bir aldım.
İkimize de bir bir.
<laughs> Sen bir sıfır, ben bir.
Sen de bir sıfır.
Ben sıfır bir.
Sıfır.
Şöyle arkadaşlar. Hadi bakalım at.
İnşallah olur.
Olmasın. Tamam tamam olsun hadi.
Amin.
<laughs> Hadi başla.
Başlıyor. Oldu.
Ama değdi, bu sallanmaması gerekiyor.
Hayır. Ha, ama kazandım.
Tamam hadi bir yazalım.
Evet.
Arkadaşlar şimdi ben de attım mı en zor tura geçeceğiz. Bunu sallayarak.
Evet. O, o, o çok zor.
Aynen. Ko- koy ablacığım. Ama araba gidiyor ya. Hadi ba vur. Basıyor.
Ya ya ya.
Şimdi en zorlu sıra.
Arkadaşlar kazanan belli oldu. Yusuf. Tebrik ediyorum Yusuf Aras seni.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar sallayarak.
Ben.
<laughs> Hadi bakalım.
Bu da en çok.
İlk sen başlıyorsun, ben sallamaya başlıyorum. Arkadaşlar sallayalım.
Ha, ben salladım ya.
Şöyle.
Öyle mi?
Hadi bakalım.
Allah.
Ama ilk baş baş Dur. Şimdi başla. Geçti mi?
Geçti.
O aa, bu ne olmuş? Yan kaymış.
Ama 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 ne olur.
Tamam, say sayıyorum.
Şimdi
Arkadaşlar başka bir tarafa geçiyorum kağıtta. Şöyle bir daha aynı şeyleri yazalım.
ben birim. Bu ne?
Ne? Ne ne? Ay.
Ben sallıyorum.
Şimdi ben dur, nerede araba? Biraz daha hızlı salla.
Şuradan.
Bekle bekle, ben bir kurayım. Dur, ters mi koydum?
Dur, evet. Ha, düz düz.
Tamam, bırak. Bir daha yap çünkü olmadı. Bırak. Hmm.
Arkadaşlar çok sall çok sallayınca çok kötü oluyor.
Anne arkadaşlar.
Sallayınca yapamıyoruz. İkimize, ikimize de sıfır sıfır yaz.
Niye? Ben sana bir yazmıştım da neyse onu silelim.
Evet.
Şöyle.
Şimdi ben.
Sıfır. Ceylin'e de sıfır.
Şimdi sallamayacağız.
Sallayacağız. Başla. Arkadaşlar bir aldım. Niye söyleyeyim arkadaşlar? Ben sallamadan yaptı onu. Arkadaşlar bu son turumuz. Şimdi Yusuf'un bir işi çıktı, geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda Yusuf Aras'ın işi bitti. Şimdi ben sıra.
Ben şöyle karşıya geçeyim de.
Hadi sallamaya başla.
Ben hile yaptım.
Niye? He, doğru.
Yok hayır.
Basıyorum. Oo, ben de bir aldım. Hemen arkadaşlar bana da bir aktaralım. Hı? Şimdi Yusuf'ta.
Dur şunu dur.
Bu son turumuz olacak arkadaşlar.
Sen yap hadi yap yap yap. Sen yap.
Hadi. Ablacığım videoyu kapatalım mı artık?
Dur abla ben bir yapayım da.
Tamam arkadaşlar.
Yüzüm ters mi şunu?
Hemen koy. Fark etmez zaten.
Evet şöyle.
Hadi bas.
Bir. İnşallah.
Arkadaşlar yere düştü. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı
Evet. Ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın ve zil, alt, alt zil tuşuna basmayı da unutmayın.
unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.